Değerli üstadlarım, değerli arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, bu etkinliği, bu konferansı, paneli düzenlemiş olması dolayısıyla Bağımsız Denetim Derneği'ne, şahsında başkana teşekkür ediyorum. Biz Kamu Gözetimi Kurumu olarak yeni bir kurumuz. Her ne kadar Bağımsız Denetim Derneği daha eskiye dayanıyor olmakla birlikte Sayın Başkan'ın ifade etmiş olduğu, yani dünyada bağımsız denetim nasıl yapılıyorsa bizde de öyle olsun düşüncesiyle yola çıktık demişti. Dolayısıyla 1987 yılından itibaren büyük ihtimalle belli bir kademe, aşama kat edilmiştir. Ancak hepimizin bildiği gibi 2000'li yılların başından itibaren de bu alanda ciddi bir dönüşüm oldu. Dolayısıyla biz de bu dönüşümün sonucu olarak, Kamu Gözetimi Kurumu da bu dönüşümün sonucu olarak kurulmuş bir kurum. Bu çeşitli badirelerden geçmiştir. Avrupa Birliği'ne şöyle gelmiştir, Türkiye'ye böyle gelmiştir. Bunun evveliyatını bu konferansın katılımcıları benden daha iyi biliyor. Dolayısıyla geldiğimiz süreçte biz bu işin üstadın kısa ve veciz sözünde olduğu gibi dünyada bağımsız denetim nasıl yapılıyorsa onu sağlamak ve bağımsız denetimin kalitesinin arttırılmasına da hem ülkemizde hem de dünyada katkı sağlamak. Kendimize misyon olarak bunu biçtik. Dolayısıyla biz şunun sadece garantisini hani vermiyoruz, şöyle yapacağız demiyoruz. Yapmaya başladığımız işlerle ve de önümüzdeki süreçte yapmayı düşündüklerimizle bu alanda kendimize bir taahhüt veriyoruz. Bu taahhüdü aynı zamanda işte sektöre veriyoruz, ülkemize veriyoruz. Geçtiğimiz süreç içerisinde biz bu alana ilişkin kamu gözetimi kurumlarının birlikte olduğu Uluslararası Denetim Otoriteleri Forumu'nun üyesi olduk. Ve bu forum 55 üye ülkeye ulaştı. Bu forum üyesi içerisinde aynı zamanda IOSCO'ya üye olan kuruluşlar da var. Bazı ülkelerde kamu gözetim sistematiği sermaye piyasalarının altında teşkilatlanmış, bazılarında dışarıda teşkilatlanmış. Dolayısıyla IOSCO üyesi kuruluşlar da IFIAR'ın üyesi. Biz IFIAR'ın üyesi olmakla kalmadık. Aynı zamanda IFIAR'a bir öneri sunduk. Dedik ki biz geçen sene ilk genel kurula katıldık.
Ve önerimiz şu oldu. İFİAR 55 ülke üyesi olmuş İFİAR'ın ve henüz bir genel sekreterliği yok. Biz Türkiye olarak İFİAR'ın genel sekreterliğine talibiz. İstanbul dünyanın merkezi bir lokasyonda ve her yerden, yani bütün ülkelerden, bütün başkentlerden doğrudan uçuş var. Biz de İstanbul'da İFİAR'ın genel sekreterliğinin kurulmasını istiyoruz. Böyle bir öneride bulunduk ve bu önerimiz hani prensipte kabul gördü fakat herhangi bir üye ülkenin yapacağı öneriyi doğrudan oylamaya sunmak yerine benzer talebi olabilecek diğer ülkelere de bu husus soruldu. Bir şey açıldı, talebi olan iletsin diye. 7 ülke talebini iletti. Biz de bu 7 ülkeden birisiyiz. Nisan ayında İFİAR'ın genel kurulu olacak Tayvan'da. Tayvan'daki genel kurulda da tabiri caizse bir temayül oylaması yapılacak. Biz de İstanbul için orada bir sunum yapacağız. Şu sıralarda o sunumun hazırlıkları yapılıyor. Dolayısıyla ilk temayül yoklamasında herkes boyunun ölçüsünü görmüş olacak ki 2016'da yapılacak olan oylamaya katılıp katılmama konusunda bir irade ortaya koyacak. Bu oylamanın sonuçları açıklanmayacak ancak yarışa girenlere bildirilecek. 2 oy aldınız, 5 oy aldınız, 15 oy aldınız diye. Dolayısıyla belki bir kısım ülkeler doğrudan hani çekilebilecek. Ama biz merkezi lokasyon dolayısıyla İstanbul olarak Türkiye'yiz. Paris, işte Fransa geliyor. Bir de İspanya var ama İspanya'nın durumu hepimizce malum. Biz kendimize rakip olarak sadece Fransa'yı görüyoruz. Dolayısıyla biz çalışmalarımıza 2016'daki oylamaya da girecekmiş gibi şekilde devam edeceğiz. Bu arada da henüz ziyaret etmediğimiz bir takım ülkeleri ziyaret edip kulis yapacağız. Şimdiye kadarki ziyaretlerimizde gayri safi yurt içi hasıla itibariyle bizden büyük olan ülkeleri Brezilya, Rusya, Çin ve Hindistan hariç olmak üzere ziyaret ettik. Bütün gerek Avrupa Birliği ülkelerinde gerekse Anglo-Sakson tarafı, Amerika, Kanada, İngiltere kısmen orada kısmen burada hep bütün kamu gözetim kurumlarıyla görüştük. Onların uygulamalarını dinledik. Bizdeki yapıyı biz onlara anlattık. Ve geçtiğimiz hafta içerisinde de Avrupa Birliği'nin gözetim otoriteleri grubu diyelim. Daha önce benzer bir grup vardı ama o da yeni direktifle birlikte yeniden yapılandırılıyor. Kısaca EGAOF diye kısaltılan bir grup vardı. Biz oraya da müracaat etmiştik. Görüşelim, direktifteki uyuma nasıl ulaşabileceğimiz konusunda fikir alalım diye 2012 yılında. Ancak orası da yeniden yapılanıyor. Geçtiğimiz hafta içerisinde Komisyondan birisiyle, o gruptan değil de şirketler hukukunda denetime bakan komisyondan bir arkadaşımızla bir görüşme yaptık ve geldiğimiz noktayı onlara anlattık. Önümüzdeki süreç içerisinde birlikte bir takım bilgi alışverişimiz olacak ve nihayetinde onlar bize diyecekler ki siz denetim direktifine uygun bir şekilde yapılanmışsınız. Avrupa Birliği ülkelerindeki ziyaretlerimizde gördük ki biz Türkiye olarak Kamu Gözetimi Kurumu'nun yapısı daha ziyade PCOB'ye, Amerika'nın yapısına benziyor. Her ne kadar daha bağımsız bir şekilde örgütlenmiş olmakla birlikte. Dolayısıyla PCOB'ye nazaran kuruluşumuz aslında yetki anlamında ve hukuki yapı anlamında daha sağlam ve daha yetkili bir kurum olarak kurulmuşuz. Onu görüyoruz. Kanada'nın yapısı nispeten daha iyi çalışan bir mekanizması var. Fakat yeterli hukuki altyapısı yok. Çeşitli federasyon, 7 federasyon varmış. Ne diyelim, vilayet. Vilayetlerden ikisi henüz bu kurumun yetkisini tanımıyor. Böyle bir durumda söz konusu ama kuruluş gayet güzel çalışıyor. Kanada'nın uygulamalarından da örnek aldığımız güzel hususlar var. Onlarla 2 günlük bir çalıştay yaptık. Fransa'da, Almanya'da, Hollanda'da farklı yapılanmalar var. Ama biz şunu gördük ki birinci PCOB, ikinci İngiltere Financial Reporting Council ve üçüncü olarak da bizim yapımız. Türkiye Kamu Gözetimi Kurumu'nun yapısı Avrupa Birliği ülkelerinin diğerlerine göre çok daha sağlam temellere dayanıyor. Bizim bugün itibariyle eksikliğimiz kurumsal kapasitenin biraz daha geliştirilmesi. Onun dışında 3 yıl 5 yıl sonra amiyane tabirle dört basarız. Dolayısıyla önümüzdeki süreç bizim yolumuz açık. Dünyada denetim nasıl yapılıyorsa öyle denetim yapılmasını sağlamak. Ve bu alanda da belki bazı konularda da öncülük de etmek istiyoruz. Buna yönelik olarak da Avrupa, Avrasya kıtasında diyelim, uluslararası bir panel, bir oturum, denetim çalıştayı bugün itibariyle yok. Biz bunun da öncülüğünü yapmak istiyoruz. Bu yılın sonunda, sonbaharda bir uluslararası denetim kongresi planlıyoruz. Eylül, Ekim aylarında tarihi 3 aşağı 5 yukarı netleşti. Ancak davet ettiğimiz konuşmacılardan, uluslararası konuşmacılar dolayısıyla belki bir iki gün ileri geri olabilir düşüncesiyle yani bugün itibariyle ilan etmedik. İFİAR'ın toplantısına gittiğimizde Tayvan'da 20 Nisan haftasında genel kurul olacak. Hali hazırda e-mailler dolayısıyla görüştüğümüz kişilerle de orada yüz yüze görüşüp davetimizi bir daha yineleyeceğiz. Bir kısmından da hali hazırda zaten teyit aldık. Bunlardan birisi de Uluslararası Muhasebe Finansal Raporlama Standartları Başkanı.
Yani o da bizim şeyimize, kongremize katılacak. PCAOB her sonbaharda benzer bir çalıştay yapıyor. Ona benzer bir çalıştayı da biz burada Türkiye'de yapalım. Avrupa Birliği ülkelerini, diğer komşu ülkeleri davet edelim. Uluslararası konuşmacıları davet edelim. Türkiye'den, sektörden ve de kamudan bir takım arkadaşlarımızı davet edelim. Bilgi paylaşımı yapalım. Temennimiz hem onların tecrübelerinden istifade etmek hem de bizim burada yapmış olduğumuz uygulamalar konusunda onları bilgilendirmek. Kanada Başkanı ile yapmış olduğumuz görüşmede biz Kanada Başkanı'na dedik ki biz henüz şey yapmadık, kalite kontrol incelemeleri yapmadık. Ama rehberler hazırlamaya çalışıyoruz. İşte geçen sene için bu sene planlıyoruz böyle bir çalışma yapmayı. Sizin rehberlerinizden istifade edebilir miyiz? Kanada Başkanı aynen şunu söyledi. Dedi ki bizim rehberlerimizden tabii ki istifade edebilirsiniz. Biz flash diskte size bunları verelim. Siz bakın, üzerinde çalışın. Şayet eksik gördüğünüz ya da ilave etmek istediğiniz bir şeyler varsa bize de bildirin ki biz de onlardan istifade edelim. Dolayısıyla bu işler 2000 yılından sonra gelişmekle birlikte karşılıklı bilgi paylaşımı dolayısıyla biraz daha genel olarak kalite artacaktır. Kanada'dan öğrenmiş olduğumuz diğer bir husus da Kanada'nın hali hazırda başkanı meslekten gelen bir arkadaşımız. Uygulamanın içinden gelmiş Brian Hunt. Dedi ki biz 2003 yılından 2011 yılına kadar denetimler yaptık. O zaman kendisi başkan değilmiş ama uygulamayı anlatıyor. Denetimlerde görmüş olduğumuz hususları kurula getirdik, yaptırıma bağladık. İşte yaptırımlarını uyguladık. Fakat geçmiş olan 7-8 yıl içerisinde denetimin kalitesinde bariz bir artış göremedik. Dolayısıyla 2011 yılından bir sistematiği değiştirdik. Yeni sistematikte incelemeler yapıyoruz. Kalite güvence incelemeleri, ortaya çıkan tespitleri gerek denetim şirketiyle gerekse de varsa incelenen, denetlenen şirketin denetim komitesiyle paylaşıyoruz. Diyoruz ki biz bu eksiklikleri gördük. Şimdi bu eksikliklerin belli bir süre içerisinde giderilmesini denetim şirketinden istiyoruz. Denetim şirketinden taahhüdünü hangi süre içerisinde bunu yerine getireceksin ve bu işlemlerden, eylemlerden kimler sorumlu olacak? Bu taahhüdünü hem biz alıyoruz hem de ilgili denetlenen şirketin denetim komitesine vermesini istiyoruz. Ve 3 ay, 5 ay ya da ertesi yıl denetimlerde bu tür eksikliklerinin giderilip giderilmediğini tekrar bir daha kontrol ediyoruz ki giderilmemişse niye giderilmemiş ya da nasıl giderileceği konusunda yardımcı oluyoruz. Dolayısıyla 2011 yılından uygulamış olduğumuz bu konseptle birlikte piyasada denetim kalitesindeki artışı daha rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz.
Dolayısıyla geçen sene kalite kontrol standardı uyarınca bir takım incelemeler yaptık. Ve biz bu incelemeleri Kanada'nın bu örneğinden de istifade etmek suretiyle ki incelemeye tabi olan şirketlerin temsilcisi arkadaşlarımız da buradadır. Bunlar değerlendirmeleri yapıldı. Şirketlerden savunmalar istendi. Eksikliklerin bizim gördüğümüz gibi gerçekten varsa bunların giderilmesine ilişkin ya da bizim arkadaşlarımızın görmüş olduğu eksiklik olarak değerlendirdiği hususların gerçekten öyle değil de aslında başka türlü bakıldığında eksik olmadığını ya da bir şekilde izahatı varsa izahatının yapıldığını geçtiğimiz süre içerisinde arkadaşlarımız gördüler. Önümüzdeki ya da bu yıl içerisinde biz bekliyoruz. İşte denetim raporları yazılacak. Bugün itibariyle arkadaşlarımız aslında çalışma saatlerinden tasarruf ederek buraya geldiler. Belki buradan çıktıktan sonra akşam 7, 8, 9 gidilip çalışmalar yapılacak. İşte denetim raporları hazırlanacak. Dolayısıyla biz Haziran ya da Temmuz ayı içerisinde arkadaşlarımızı tekrar size çay kahve içmeye göndereceğiz.